İrem'le bir mentor-mentee ilişkisinde çalışmak çok keyifliydi. Her zaman toplantılara çok hazırlıklı geldi. Toplantılarımızı çok sağlıklı bir şekilde vaktinde organize etti. Ne istediğini biliyordu. Doğru sorularla geldi. İhtiyaçlarını tanımlayarak geldi. Bunlar tabii ki bir mentor olarak bana çok yardımcı oldu. Çok enerjikti süreç boyunca. Bu kadar enerjik bir insanla sohbet etmek, bir şeyler paylaşmak size de çok güzel bir enerji geçiriyor. Çok da pozitifti. Oldukça zor konuları konuştuğumuz paylaşımlar oldu ve o konuları konuşurken dahi İrem o pozitif yaklaşımını ve her türlü bakış açısına açıklığını hep korudu. Bu konuyu İrem'le ilgili olarak çok takdir ettiğim şeyler arasında tekrar belirtmek isterim.
Herkese merhaba, ben İrem, Getir'de pazarlama ekibindeyim. Mentörüm Birim de Visa'da. Bu sürece biz 6 aylık bir program olarak başladık ama bugün geldiğimiz noktada benim hissettiğim, geçtiğimiz 6 ayı değil, aslında gelecekte uzun yılları beraber geçirebileceğim bir mentöre sahip olduğum. Bunun için başta CMO Society'ye, sonra beni buraya öneren Batuhan'a ama en içten ve en büyük teşekkürleri de aslında Birim'e ediyorum. Umarım sağlıkla, huzurla, fiziksel olarak da bir araya geldiğimiz çok mutlu yıllarımız olur.